Bu bölümde temel X-Core programlamasından bahsedeceğiz. Kadranın tüm özelliklerine tek tek bakacağız ve mevcut saati ve günü kontrol ünitesinde nasıl ayarlayacağımızı öğreneceğiz. Ayrıca tam bir programın 3 girdisi olan başlangıç zamanları, çalışma süreleri ve sulama günleri ayarlarının nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Diğer kadran pozisyonlarına da göz atacağız. Mevsimsel ayar, Solar Sync ayarları, sistem kapalı konumdayken manuel çalıştırma ve ayrıca yeşil kare düğmelerle yeşil üçgenleri ekranda gezinmek için nasıl kullanacağımızı da göreceğiz. X-Core kontrol ünitesini, elektrik bağlantısını kurduk ve gördüğünüz gibi şu anki saat yanıp sönüyor. Şu anda saat 12'yi gösteriyor. Dolayısıyla öncelikle şu anki saati ve günü ayarlayarak başlayacağız. Yani bugünün bilgilerini gireceğiz. Bunu yapmak için buradaki düğmeleri kullanacağız. Bunlar artı ve eksi düğmeleri ve bu düğmeleri yanıp sönen bilgiyi değiştirmek için kullanacağız. Farklı seçenekler arasında ileri veya geri gitmek için sağ veya sol oku kullanabiliriz. PRG düğmesi program A, B, C olarak değişmelidir. Ancak bu ayarları videonun ilerleyen kısımlarında yapacağız. Şu anda güncel saati ve tarihi ayarlıyoruz. Yıl bilgisi yanıp sönüyor. Artı düğmesine basarak 2011 yapıyoruz. Ardından sağ oku kullanarak ay ve güne geliyoruz. Şimdi ay bilgisi yanıp sönüyor. Bir kez daha artı veya eksi düğmesine basarak seçimi değiştiriyoruz. Ağustos'a gidiyoruz ve sağ oka basarak güne geliyoruz. Şimdi artı düğmesini kullanarak 4 Ağustos'a geliyoruz. Bir sonraki seçeneğe geçmek için sağ oku kullanıyoruz. Unutmayın, hala güncel saat ve gün kısmındayız. Bir sonraki seçenek AM PM seçeneği. Artı düğmesiyle PM'e, artı düğmesiyle 24 saat moduna, artı düğmesiyle AM'e gidebiliriz veya bu üç seçenek arasında geriye doğru gidebiliriz. Şu anda öğleden sonra olduğundan PM olarak bırakıyoruz. Sağ ok düğmesini kullanarak saate geliyoruz. Saati 1 PM olarak ayarlayacağız. Sağ ok düğmesiyle dakikalara gelerek dakikayı ayarlamak için artı düğmesini kullanacağız. Bu buradaki en son özellik olduğu için sağ ok düğmesine bastığımızda tekrar 2011 yılına geri dönülüyor. Buradan da şu anki saat ve günü ayarlamayı tamamlamış olduğumuzu anlıyoruz. Kadranı başlat pozisyonuna getirebilir ve girdiğiniz bilgileri doğrulayabilirsiniz. Size dakikaları, saati, AM, PM bilgisini gösterecektir ve ayrıca ekranın alt kısmında haftanın hangi günü olduğu görülecektir ki bugünü gösteriyor. Şimdi program A, B ve C'nin kullanımlarını daha ayrıntılı olarak açıklamak için ufak bir tablo hazırladık. Biraz üç taş oyununu andırıyor. A, B ve C sütunları var. Bu örnekte program C'ye herhangi bir şey girmiyoruz. Ancak tüm programların her üç girdiği de içerdiğini fark etmişsinizdir. Bu girdiler başlangıç zamanı, çalışma süresi ve sulama günleridir. Çalışma sürelerine bakalım. Bunlar kendi istasyonlarımız veya bölgelerimiz içindir ve iki program halinde ayırıyoruz. Bunun nedeni 3. ve 4. istasyonun farklı sulama günü gereksinimleri olmasıdır. 3. ve 4. istasyondaki meyve ağaçları için listede her 5 günde bir yazılı. 1. ve 2. istasyon çim alan ve sadece salı ve perşembe günleri sulanıyor. 3. ve 4. istasyonun 5 günde bir olan sulama günü gereksinimlerinden farklı bir sulama günü gereksinimine sahip oldukları için bunları farklı programlara böleceğiz. Şimdi kadranı başlangıç zamanı pozisyonuna getireceğiz ve bu pozisyonda ekranda program A ve birinci başlangıç zamanının gösterildiğini göreceksiniz. Birinci başlangıç zamanı birinci istasyon veya birinci bölge değildir. Bu kontrol ünitesinin başlangıç zamanıdır. Yani program A'nın döngüsünü başlatacağı ilk andır. Biz şimdi program A'nın döngüsünü başlatmak için saat 10.30'u kullanacağız. Eksi düğmesini kullanarak sağ üst köşede 10.30 PM'e geri gidiyoruz. Artık biliyoruz ki program A'nın ilk döngüsünün başlangıcı 10.30 PM. İkinci döngünün başlangıcına veya üçüncüye veya dördüncüye gitmek için ve tekrar birinciye geri gitmek için sağ ok düğmesini kullanabilirsiniz. Program başına sadece 4 döngü başlangıcı ayarlayabiliyorsunuz. Unutmayın, bunlar istasyon veya bölge değildir. Sadece kontrol ünitesi programının döngüsünün başlayacağı andır. 6, 7 veya 8 bölgeniz olabilir. Ancak program başına sadece 4 başlangıç zamanınız olabilir. Şimdi program A'da bir adet başlangıç zamanımız olduğuna göre kadranı çalışma süresi pozisyonuna getirebiliriz. Bunlar bahçenizdeki ayrı bölgeler veya istasyonlardır. Birinci istasyon program A'yı dahil edelim. Buraya 10 dakika verelim. Çünkü program A'da duracak. Ardından sağ ok düğmesini kullanarak ikinci istasyona ilerleyelim ki burası çim alanın diğer yarısı olabilir ve buraya da 10 dakika verelim. Program A'ya çalışma süresi pozisyonunda tanımlayacağımız iki istasyon sadece bunlardır. Sağ ok düğmesi üçüncü istasyona geldiğinde burayı boş bırakıyoruz. Dördüncü istasyon, beşinci istasyon bu 6 veya 7 veya 8 adet bölge içeren bir kontrol ünitesi olabilir. Ancak biz bu programa sadece birinci istasyonu ve ikinci istasyonu tanımlıyoruz. Ve tüm bu işlemlerin sonunda o programa ait toplam çalışma süresini görüyoruz. Bu örnekte 20 dakika olarak görülüyor. Şimdi sulama günleri pozisyonuna geliyoruz ve bunlar program A'ya ait sulama günleri olacak. Başlangıçta pazartesinin üzerinde yanıp sönen bir su damlası olduğunu göreceksiniz. Şu anda tüm günlerin üzerinde bir su damlası var. Yani burada haftanın 7 günü sulama yapılması söz konusu. Sulama günlerinin seçiminde artı, evet ve eksi hayır demektir. Eğer pazartesi günü sulama yapmak istiyorsak artı düğmesine basarız. Ancak biz salı ve perşembe olarak ayarlayacağız. Pazartesinin üzerinde yanıp sönüyor ve biz pazartesi sulama istemediğimizden eksi düğmesine basıyoruz. İmleç salının üzerine ilerliyor. Burada artı düğmesine basıyoruz.
İmleç çarşambaya ilerliyor. Hayır demek için eksi düğmesini kullanıyoruz. Perşembe gününe evet demek için artı düğmesini kullanıyoruz. Ardından cuma, cumartesi ve pazar için sırasıyla eksi, eksi ve eksi düğmesine basıyoruz. Şimdi imleç tekrar pazartesiye atladı ve yanıp sönmeye başladı. Endişelenmeyin. İmleç sadece şu anda buradayım, beni değiştirmek ister misin diye size soruyor. Sonuç olarak salı ve perşembenin üzerinde birer su damlası olduğunda sulama yapılacak günler bu iki gün demektir. Pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi ve pazar günü ise üzeri çizili birer daire içindedir. Bunlar sulama yapılmayacak günlerdir. Şu anda program A tamamlandı. Ekranda halen A harfi görüntüleniyor. Program A'da başlangıç zamanı, çalışma süreleri ve sulama günlerinin tamamı var. Kadranı yeniden başlat pozisyonuna getirebiliriz ve böylece programlama tamamlanmış olur.